Tabii ki üretmeye gidiyoruz. Petchef'ten herkese merhabalar. Ben Şef Rafet İnce. Yılın son kampanyası. Yani on on dört Aralık tarihleri arasında geçerli olan bütün somonlu mamalarımızda yüzde yirmi indirimli kampanya bugün itibariyle başlamıştır. Ne demiştim? Demiştim ki ben yemediğim hiçbir mamayı patili dostlarıma yedirmiyorum. Mevsim somon mevsimi, balık mevsimi, çinko, demir, fosfor, protein, vitamin, magnezyum, her şey var mamanın içerisinde. Yapmam gereken şu. Şöyle kaldırdım. Balık mevsimi dedik. Şöyle aldım. Şu içerisindeki havuç, bezelye, brokoli, karnabahar, her şey var. Şimdi siz patili dostlarınıza mama kasesinde mamalarını ikram ederken ben de somonlu mamayı afiyetle gömeceğim. Ne demiştim? Ben yemediğim hiçbir mamayı patili dostlarıma yedirmiyorum. Şimdiden yeni yılınız kutlu olsun. Afiyetle.